Şöyle bir durum var. Mesele Erdoğan ve Sayın Bahçeli'nin tercihi bağlamında değerlendiriliyor veya bu sürecin onlara katkısı veya sürecin doğrudan onlarla ilintili olduğu bağlamında bir tartışma yapılıyor. Mesela C H P, biz birilerinin belirlediği sürece katılmayacağız, biz aslında sor-, sorunun çözülmesini istiyoruz şeklinde bir söz söylüyor. Ama bir de meselenin öbür tarafı var. O da şu: DEM Partisi'nde sanki her şey istendiği gibi gidiyormuş şeklinde bir algı var. Herkes bu sürece DEM Parti'de ittifak ediyor ve herkes bu süreci destekliyor biçiminde bir düşünce var. Bence bu yanlış. Bunun yanlış olduğunu nereden anlıyoruz? E, P K K'nın kendi saflarında bir bölünme var. Yani P K K'nın Suriye koluyla ilgili olan tartışmanın dışında her ne kadar silah yakma ve bırakma süreci veya e, sınır terk etme sürecini icra etseler bile bir takım örgütün önemli isimlerinin bu sürece karşı olduğuna dair biz kendi medyalarında çıkan bilgileri veya haberleri okuyor ve değerlendiriyoruz. Bu da neyi gösteriyor aslında? Öcalan'la görüşme adımının sürece ilişkin muhataplık noktasında sadece Türkiye'nin muhatap alması anlamında değil, kendi unsurlarının da bir muhataplıkta yekleşmesi, tekleşmesi adına da önemli bir adım olduğunu değerlendirmek gerekiyor. Yani burada sadece bu meselenin M H P ve AK Parti ile ilgili durumu kotarabileceği veya bunun üzerinden meseleyi okumanın eksik olduğu kanaatindeyim. Meselenin öbür tarafında duran bir DEM ve P K K içi çekişme veya en azından karşı koyma şeklinde tezahür eden bir davranış biçiminin olduğunu da görmek gerekiyor.